Başlıyorum. Ee, arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi
Az kaldı değil mi?
evet canım az kaldı az kaldı. Farklı bir kalem alayım. Şuraları da sileyim de gözükmesin. Evet şuralara. Şimdi bir kalem alayım. Siyah olsun. Şu e, siyah çizmiş olduğu sayı hangileri? Önce neyi?
otuz iki.
Evet, önce üç tane bunu çizmiş. İki tane de siyah.
İki.
otuz iki.
Çok güzel, harikasınız.
Otuz iki.
Şimdi kırmızı rengi alayım. Kırmızıyla çizmiş. Burada ne çizmiş?
dört.
Dört.
kırk.
kırk bir.
Dört, bir, bir.
kırk.
Bir.
Evet, harikasınız. Şimdi arkadaşlar zaten bu adam bu e, kırmızı ve siyah noktaların olduğu kısımları kendisi e, boyalamış. Gördünüz mü? Belirtmiş. E, renklerine göre de boyamış. E, bana da bunu o zaman bölmek düşer. Hadi bölelim o zaman. Şöyle uzun bir çizgi çizeyim. Şunu da şöyle çizeyim. Şimdi şu mavi kısımda kaç tane kesişim noktası var?
iki.
Bak iki, iki tane, iki tane siyah ve kırmızının kesiştiği nokta var.
İki.
İki. Evet. Şimdi yeşilleri sayalım. Yeşillerde kaç tane var? iki, üç. üç burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
on. yedi.
Sekiz.
sekiz.
sekiz de burada var. üç de burada var.
On bir.
on birin biri.
on bir. Elde
Elde var.
Elde var bir.
var bir.
Harikasınız. Şimdi burada kaç tane var? Şu sarının şu köşesi de var. Çünkü sarı oraya da dahil.
iki.
on iki.
Bir daha on üç.
On üç.
Evet, on iki vardı. on üçü de direkt bu şekilde yazabiliyorum.
On üç bin yüz yirmi bir.
Bin, bin üç yüz on iki.
Hayır. Yüz on iki.
Evet, bin üç yüz on
On iki.
O bir yukarıdaki sayının biri ya, karıştı.
iki. Sadece turuncu olan birlere bakacaksın. Hop.
on üç, bir, iki.
on üç,
Aynen bunlar var.
iki. Anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim.
Harikasınız. Şimdi hadi sizin istediğiniz gibi bakın üç basamaklı. Burada kaç sayı var? Şey pardon, buradaki sayı ne?
Bir.
bir. Bu.
yüz yirmi üç.
Üç.
Harikasınız. yüz yirmi üç. Şu kaç? Yandaki.
Yüz bir.
İki.
Bir.
Bir.
Yüz yirmi bir.
İki, bir.
Evet, harikasınız. yüz yirmi bir. Zaten arkadaşlar kolaylık olsun diye bakın sizlere renk renk bölmüş. Biz de bu renk renk böldü diye çizgilerini ayıralım. Renkler bir kısımda kalsın. Çok istiyordunuz. Alın size üç basamaklı sayı. üç basamaklı ile üç basamaklı. yüz yirmi üç çarpı
Yüz yirmi.
yirmi bir.
Bir.
Yüz yirmi bir.
Düzgün çizince gruplandırması da kolay oluyor.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar sol taraftan başlıyorum. Şimdi mor çizginin altından mavi olan bölgede toplam ka- kaç tane var? bir, iki, üç.
Yani
Harikasın. Şu iki çizgi arasında kalan yeşil bölgede kaç tane kesişim noktası var?
Yani.
iki, altı,
Yukarıda da var.
Toplam sekiz.
Evet.
altı, iki daha sekiz var.
Toplam sekiz. Çok güzel. Burada kaç tane var? Mor e, yerde.
dört.
dört.
dokuz toplam. Toplam dokuz.
Nasıl toplam dokuz? dört burada var. üç burada, yedi. Bir tane de burada var.
sekiz değil mi?
Nasıl sekiz ya?
üç burada, dört burada.
Yukarıda üç var.
Bak üç tane burada kesişim noktası var.
İki,
Şurada dört tane var. yedi. Bir tane de burada var. sekiz.
Ben dört sandım bir an.
Sekiz.
Ha, yok yok. Peki şurada kaç tane var?
iki toplam dört.
iki,
Aferin
iki,
dört.
sana.
dört.
Bir.
Burada da bir tane var.
Bir.
O zaman sayım kaçmış?
on dört bin sekiz yüz seksen üç.
Evet, sırasıyla rakamları yan yana yazıyorum. Oluşan sayı benim cevabımdır.
Öğretmenim bu kafes yöntemine az da olsa benziyor.
Evet, kafese de benziyor. Ee, dün Seda öğretmeninizin anlattığı o konuya da çok benziyor. İkisinin böyle biraz karışımı gibi.
Tamamdır, ben içinden çok
Ayırması kafes yöntemine benziyor.
benzemesini istemiyor ve kafes yöntemini benzetiyorlar.
Nasıl, bir daha söyle?
Yani hiçbir şey benzesin istemiyorlar kendi şeylerini ama çarpma e, kafes yöntemini benzetiyorlar.
Aynen aynen. Zaten ne varsa bu Çinlilerde var diyoruz. <laughs> Geçiyoruz arkadaşlar yani. Şimdi birlikte yapalım. Son iki tane örneğimiz var. Sonra dersimiz bitecek. Önce ilk sayım ne?
on dört, on bir,
On dört.
Önce biri çizdim. Sonra on dört dediği için dört tane çizgi çizdim.
Hı.
Diğer sayım neydi? on bir.
yüz yirmi,
on bir.
On bir.
bir, bir, <laughs>
Evet, bir buradan çizdim.
Bir, bir.
Bir de buradan çizdim. on bir.
Daha kolay değil mi?
Kesiştiği noktaları yeşil renkle belirtelim. Daha belirgin olsun.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet.
On.
Şimdi bunu büyük çizgilerle ayıralım.
En solu aynen oradan.
Ayırdım. Şöyle ayırdım. Arkadaşlar zaten biz ırmak düşünün.
dört, beş,
Yani ırmak nasıl akarsa biz de bu çizgileri bu şekilde böyle hep e, indirmek zorundayız. Anladın mı? Hep aralarında bir şeyler olacak yani. İki çizgi arasında kalkıp da sakın şuradan şöyle atlamayın. Yani bu çizgi böyle inmek zorunda. Hani bir belli bir paralellik düşünün. Yani böyle inecek, böyle çıkacak. Şimdi bu kısımda kaç tane çizgi var? dört dediniz sanırım.
yüz elli dört çok kolay. yüz elli
Dört. Beş.
beş,
beş, yüz.
Beş.
bir, yüz
Burada da bir.
Bir.
yüz elli dört.
Yüz elli dört. Elli dört.
Hemen bunun ekran görüntüsünü alalım. on dört çarpı on bir.
Öğretmenim bunlar çok kolaymış da siz neden öğretmen yerine yapmadınız onu?
Nasıl anlamadım?
Öğretmenim orada onun için yer değil mi orası?
Burası yerdi. Şimdi burası çok küçük. Çizmekle zorlanıyorum. Sizin ekranınızı bazılarınız telefondan giriyor, bazılarınız bilgisayardan. Şimdi telefondan giren arkadaşlarımız daha net görsün diye alanı daha çok kullanmak istiyorum. Anlatabildim mi? Hem burası boş diye. O şekilde.
Sığmaz da oraya.
yirmi,
Kaç öğretmenim?
yirmi üç ile on biri çarpıyorum. Pardon.
on bir mi yirmi bir mi?
yirmi birmiş. Özür dilerim.
Yirmi bir.
yirmi bir.
Silmiyor. Heh. Bu da fazla sildi. <laughs> Evet. Arkadaşlar hangi sayıyı önce yazacağınız size bağlı. Ama aklınızın karışmaması için bana kalırsa ilk sayıdan başlamak her zaman için daha kolay. Şimdi ilk sayıda bulunan e, önce iki ve üç sayılarını yazalım. Önce ikiyi çizdim. Sonra da
Şu.
Öğretmenim ben çok birleşik yazdığınız gibi geldi. yirmi yani aşağıdaki işlemli.
ha, onu silerim ben şimdi.
Evet.
Zaten yirmi üç, yirmi bir de biliyorsunuz. Onu da hemen çizeyim. Başka bir renk.
İki bir. Bir.
Evet. iki, bir. İşte çok güzel oldu. Gördünüz mü? Benim en sevdiğim renkler. Şimdi
<laughs>
buraları kesişimlerini belirleyelim.
dört.
Önce kesişimleri belirliyoruz, tamam mı? Şu kesiştikleri noktalar. Ha, şuranı da yazmamışım, yirmi bir. Evet, buraları çizdim. Arkadaşlar çizin ki görün, anladınız mı? Çizmeden hemen atlamayalım. Şimdi
dört yüz seksen dört.
Sen çizdin mi?
dört yüz Hayır.
He, tamam. Şimdi burada kaç tane var?
seksen üç
Üç,
Üç. İki çizgi arasında kaç tane mor nokta var?
sekiz
sekiz, on,
İki burada, yukarıdakileri neden saymadın?
altı tane var.
Evet, altı, iki daha sekiz. Toplam sekiz tane. Şu bazılarınız yukarıdakileri saymayı unutuyor, bazılarınız da aşağıyı görmüyor. Önemli olan çizgiler arasındaki noktaları saymak. altı yukarıda var, iki de aşağıda var, sekiz. Peki burada kaç tane var?
dört.
dört.
Dört,
Cevabım dört yüz seksen üç.
seksen üç,
yirmi üç çarpı yirmi birin cevabı dört yüz seksen üç.
dört yüz seksen.
Ön diğerisini yazmışsınız. Diğerisini. Cevabını.
elli dört. Onu da yazalım.
Tamam, onu da yazalım. Dur o zaman. Ekran görüntüsünü almadan hemen onu da yazayım. yüz elli dört. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu kadar. Bitti. Şimdi
Görüşürüz.
efendim?
Ben önemli değil zaten son testi göster.
Ha, aynen son testi gösterecektim ben de. Şimdi arkadaşlar son testte de e, isterseniz bu sayıların birisini e, iptal edebiliriz. Yani çok gelirse yapamayız derseniz şu dördüncüyü yapmayabilirsiniz. Ama şu bir, iki, üçü muhakkak yapın, olur mu? Zaten bir tane soru fazladan koydum ben. Normalde üç soru oluyor. İlk üç soruyu yapın. Dördüncü soruyu da yapabilen yapsın. Ama yaparsınız ya, öğrendiniz. Hani biraz böyle e, çizgiler uzayabilir, karmaşık gibi görünebilir ama muhakkak renkli kalem kullanın. Daha net görürsünüz. Bir de çizgileri çizerken e, cetvel veya defterin kenarından yararlanın ya da e, düz bir şeyden daha güzel görürsünüz. Tüm her şey ortaya çıkar. Anlaştık mı?
Öğretmenim mesela biri yapamadık diyelim. O zaman biri yapmamıza gerek yok değil mi?
Yani yapacağınızı umuyorum. Bir dakika, ben önce şu kaydı bir durdurayım.